Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çift bela oynuyoruz ama çalıklara girmek yasak. Yanında da arkadaşım var. <clears throat> Arkadaşlar kuşumuzun sesi geliyor. O yüzden rahatsız oluyorsunuz. Bir şey yapamıyorum. Konuşkan biraz.
Çalılara girmeyeceğimiz için atlayan bir zıplayan karakter seçmemiz lazım. O yüzden ben de Miko'yu seçtim.
Arkadaşlar bu ne donuyor bu kadar ya? Hep de video çekince. Video çekmeyeli uzun zaman oldu. Biliyorsunuz oyun zamanı geldi diye bir kanalım vardı. Onu değiştirdim, bunu açtım. Aa, çalıklara girdi.
Ne yapacağım?
Unuttum. O zaman ben öleyim ceza olarak. Gel gaza öleceğim ben.
Git öl. Ben bari senin yükünü alırım.
İşte onu diyorum.
Öl.
Aga be. Bekle, buraya ruhumu koyacağım. Lan o da öldü. <laughs>
Sağ ol içik için.
Beni bekle. Çalılıklara basarsak ölüyoruz. Ama arkadaşımız yoksa basarsak arkadaşımız doğduktan sonra şey yapacağız. Sıkışık bir durumdaysak ama şey yapacağız. Neydi? Bekleyeceğiz. Ölürsek de ölürüz.
Çalıya girdin mi?
Aa ya. Alışmışım ya.
Gir gir. Aa, ben senin böyle yükünü alırım.
Yana yana. Oğlum benim şey nasıl öldü? Bir de ben eksi bir aksesuar basıyorum. Emir kaç Emir. Sakın girme. Girmedi. Bir takma gitmiş. Bir şu duvar arkası bir oynayalım. Aha.
Hesaplaşma.
Öldürürsün. Oo, 13 yüklü. <laughs> El Fatiha. Ama zaten çalıya girmiştim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 11 aldık. Görüşürüz.